Oh sonunda bey, istediğim gibi. Evet, evleniyoruz bugün, şükürler olsun. Ah Toprak, Toprak ben geldim. Bak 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 nasıl da hazırlıklar yapıyor. Evleniyoruz yazıyor. Oo, plakayı da yazdırmışsın. Tam istediğim gibi yapmışsın. Toprak çok güzel olmuş. Çok beğendim. Mükemmel. Ay arabam da harika ya. Vallahi var ya, en güzel arabayı beğenmişim. Renk değişimi yapmışsın ama olsun toprağım, olsun olsun. Senin aşkına. Evet değer bu değer. Evet Toprak hadi. Ama geç kalacağız nikaha.
Tamam hayatım, hazır işte araba bak. Yemyeşil yaptım, mis gibi oldu değil mi? Kaplattım arabayı. Bence bu renk daha güzel. Bir de aynı renkte kalırsa fark ederler arabayı.
Neyi fark edecekler ki Toprak ya? Biz aldık bunu, satın aldık ya. Neyi fark edecekler? Ay şimdi e, bütün arkadaşlarımız gelecek değil mi Toprak? E, herkesi çağırdın, unutmadın hiç kimseyi değil mi?
İşte Johnny'yi çağırdım, Ahmet'i çağırdım, e, Murat'ı çağırdım. Ondan sonra ne bileyim herkesi çağırdım işte. Abdullah'ı çağırdım.
Anladım Toprak, anladım, süper, güzel güzel. Ben de bütün arkadaşlarımı çağırdım. E, bugün çok heyecanlıyım. İlk defa evleniyorum ve ilk defa evet diyeceğim. Sana evet diyeceğim. Düşünebiliyor musun? Toprak ya, çok heyecanlıyım. Ayaklarımı yerden kesti. Şu arabanın güzelliğine bakar mısın Toprak? Harika değil mi ya? Yani var ya, ay iyi ki bu arabayı almışsın bana ya. Sana ne kadar şükretsem az. Evet Toprak geliyor, bak arkadaşların geliyor. Oo, ay çok heyecanlanmaya başladım.
Evet evet.
Biz gerçekten evleniyoruz Toprak değil mi?
Evet evet evleniyoruz. Bak ne güzel, hayatımızın en, günü, en mutlu günü olacak bugün.
Evet evet Toprak. Hah, ay şurada arabada bekleyeyim. Gelini görmesinler. Arkadaşlarıma toplansa da bir an önce görseler. Şu arabamın güzelliğini görseler. Ay Toprak var ya, Tofaş'tan indi. Benim istediğim arabaya bindi. Nasıl da başarılı, nasıl da akıllı. Vallahi herkesin evet sevgilisi yapamaz bunu. Bir tek bunu benim sevgilim yapabilirdi. Evet, en güzel arabayı da bana aldı. Arkadaşları da gözlerini açmış bakıyorlar arabaya. İnsan yani bir hayırlı olsun der yani. Hiçbirisi de hayırlı olsun demiyor bize. Ama neyse ya, hepsi gelip geçici zaten. Kalıcı olan tek şey arabam ve toprak. Oh çok mutluyum. Bugün çok mutluyum. Hiçbir şey tadımı kaçıramaz. Toprak. Arkadaşlarına beni tanıştırmayacak mısın?
Bak şu kırmızı bandanalı olan Murat. Yok Johnny Johnny. He, ondan sonra e, kızıl saçlı olan da Murat.
Senin böyle e, arkadaşların anladım. Merhaba merhaba, ben Leyla. Evet, Toprak'ın e, müstakbel eşi olacağım inşallah birazdan. E, sizinle tanışmak güzeldi de e, nikah için böyle güzel giyinseydiniz keşke. Hani böyle e, plaja gider gibi giyinmişsiniz hepiniz ya. Niye böyle giyindiniz? İnsan bir takım elbise giyer.
He, bak bu bu da Jeff. Aa, şu kel adam var ya. Jeff diyoruz ona.
Merhaba, merhaba. Vallahi hepsi de bir tuhaf ya.
Yani. Arabalara bak, adamlara bak. Neyse ya, beni ilgilendirmiyor onların tipleri. Ya Toprak ya, senin arkadaşların da çok tuhaflar ha. Şunlara bak, hepsi yan kesici gibi giyinip de gelmişler.
E zaten öyleler.
Ne? Ne diyorsun Toprak?
Şaka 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 diyorum. Hepsinin şirketleri var hayatım. Onlar sen onlara öyle gözüktüklerine bakma.
Ay bir anda kalbime inecekti Toprak ya. Niye öyle şakalar yapıyorsun? Ama gerçekten de öyle gözükmüyorlar. Şunlara bak, en lüks araçlara hep yan kesiciler binmiş. Çok tuhaf yani.
Hepsinin şirketi var, şirketi.
Yani şirketi olan bir insan nikaha giderken takım elbise giyer. Yan kesici gibi giyinip gelmez. Plaja gider gibi giyinip gelmişler. Ama neyse ya, boş ver. Sen ee, her şeyi hazırladın mı? Şu nikah işi bitsin de şu arkadaşlarını gönder gitsin ya. Çok hoşlaşmadım ben bunlardan.
Tamam. Onların şey, şu anda nikah memurunu çağırdım. Yolladı. Biz de oraya gittiğimizde aynı anda orada oluruz.
Anladım toprağım, anladım. Anladım aşkım. Ay çok heyecanlıyım Toprak. Evleniyoruz, düşünebiliyor musun? E, yani.
Ay, benim de mutlu günüm ya. Çok heyecanlıyım bugün. Sana anlatamam.
Evet Toprak, ben de çok heyecanlıyım. Çok güzel olacak bugün ikimiz için. Evet. Ay hadi, neredeydi nikah yeri? Bir an önce nikah kıyalım da e, Dubai'ye tatile gidelim.
Aynen bak geldik burası işte.
Hmm, havuz kenarında. Oo, çok güzel. Demek ki onlar böyle, o yüzden böyle giyinmişler. Havuza mı girecekler, ne yapacaklar anlamadım yani.
Hani parti gibi göstereceğiz. O anda da şey nikah kıyılacak işte.
Anladım. Ah, memur da geldi. Oh be.
Yani senin arkadaşların da gelmiş.
Evet, arkadaşlarım da geldi. Arkadaşlarım bakın, dışarıdaki mavi araba, yeşil araba benim arabam. Hı. Evet. Evet. Hı? Hı. Evet, evet, evet. Evlenmek istiyorum. Ben Toprak'la evlenmek istiyorum.
Efendim? Evet. Leyla'yla. Evet.
Oley! Sonunda be, sonunda, sonunda, sonunda evlendik be. Toprak sonunda, sonunda. Hadi imzaları atalım, defteri getirsinler de.
Tamam. Ver uzat defteri.
Aa, defter gelmedi daha, memur getirmemiş.
Memur Bey.
Aa, defterden önce polis geldi.
Ama
Niye geldi ki? İzin almadınız mı buraya?
bilmiyorum ki.
Aa.
Nikah kıyılamaz mı? Niye?
Bu nikah kıyılamaz. Toprak, Toprak seri. Kim burada? Evet, seni alıyoruz. Araba hırsızlığından seni alıyoruz içeri. Hemen bizimle ifade vermeye geliyorsun. Ne? Ne? Ne araba çalması? Ne diyorsunuz siz? Hayır, Toprak öyle bir şey yapmaz. Hayır, hayır. Karıştırdınız sanırım. Şu arkadaşlarıdır kesin. Toprak değildir. Arkadaşlarıdır. Hayır, hayır. Hayır, bu araba değil ya. Bu araba çalıntı araba değil. O araba benim arabamdı. Hayır. Kabul etmiyorum.
Hayır öyle bir şey yok memur bey. Vallahi öyle bir şey yok ya. Bakın ehliyetim. E, her şeyim var. Ruhsat, ehliyet her şey yanımda.
Toprak gitme. Toprak. Toprak ne olur beni bırakma Toprak. Toprak gitme.
Toprak diyorum sana, bırakın toprağımı, bırakın. Bırakın diyorum size. Yanlış yapıyorsunuz. Arabamı da bırakın, toprağı da bırakın. Ya dinlemiyor musunuz beni? Ya bekleyin diyorum size. O suçsuz, o suçsuz. Onun hiçbir suçu yok. Onun biz arabayı parayla aldık. Aa, ne yaptınız ya? Niye vuruyorsun polis bana? Allah Allah. Ya toprağım gitme. Nasıl ya? Nasıl bir şey bu? Ben anlamadım şimdi. Nasıl hırsızlık olur ya? Biz para verip de aldık bunu. Hayır, kabul etmiyorum. Kesinlikle kabul etmiyorum. Bunda bir yanlış anlaşılma var. Gidip hemen öğrenmem gerekiyor. Hayır, olamaz. O araba benimdi. İnanmıyorum bir kere. İnanmıyorum. Bu polisler de bence yalan. Bana şaka yapıyorlar. Gideceğim, öğreneceğim şimdi neler olduğunu. Heh, geldim. Geldim. Arabamı nereye koymuşlar? Parka çıkmışlar kesin. Ah, arabamı da alacağım, toprağımı da alacağım şimdi. Heh, öğreneyim bakayım neler varmış. Ah, ah, dur bakayım nerede polis? Heh, şurada. Bana bakın, bana bakın. Az önce aldığınız kişi nerede? Heh, aşağıda mı? Hemen bakacağım. Hemen bakacağım. Neredesin toprak? Toprak, toprak neredesin? Neredesin aşkım? Neredesin? Arabamız nerede? Toprak nerede? Heh, geldim. Ah, yere çakıldım be. Of. Toprak, toprak bana bak bakayım. Bana bak diyorum, arkanı dönme. Suçlu gibi durma. Bana bak. Yalan de. Yalan de. Ne olur yalan de. O araba çalıntı değildi. Onu parayla aldım de.
Vallahi parayla aldım ya. Bakın ruhsuzum da vardı. İnanmıyorlar. Vallahi inanmıyorlar.
Ya neden o zaman içeridesin Toprak? Neden seni alıyorlar nikahtan? Neden arabamı aldılar altımdan? He? Bunu açıklayacaksın bana Toprak, açıklayacaksın.
Ya ortada yanlış anlaşılma olmuş olmalı. Kesin yine biri saldırmıştır. Beni bana sarmışlardır.
İnanmıyorum Toprak, inanmıyorum. Arabamı istiyorum dedim sana. Sana arabamı istiyorum dedim. Bütün arkadaşlarım da gördü, rezil oldum senin yüzünden.